Evet, beceri temelli ünite değerlendirme testi bir soru. Burada verilen bilgilere göre birinci Murat dönemiyle ilgili aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin topraklarını, devletin topraklarını genişletmiştir diyor. Burada birçok toprak aldığını, Edirne'yi alıp başkent yaptığını gördüğümüz için A seçeneği doğrudur. Devletin asker ve yönetici ihtiyacı karşılanmak istenmiştir. Yeniçeri Ocağı'nın korunması ve devşirme sisteminin uygulaması B seçeneğini doğrulamaktadır. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik çalışma yapmıştır. Tabii ki de burada Germiyanoğullarından ve Hamitoğullarından toprak alması C seçeneğine yöneliktir. Anadolu ve Rumeli arasındaki Osmanlı topraklarının bütünlüğünü sağlamıştır. Yanlıştır. Anadolu ve Rumeli arasındaki Osmanlı toprak bütünlüğü İstanbul'un fethiyle sağlandığı için sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. İkinci soru, buna göre Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde alanlarından hangilerinde yaşanan gelişmelerin etkili olduğu söylenebilir demiş sorumuzda arkadaşlar. Osmanlı'nın Söğüt ve Domaniç'i yurt edindiği, Osmanlı'nın yurt edindiği toprakları Bizans İmparatorluğu'nun büyük kent ve kasabalarıyla komşu olduğu. Burada önemli ticaret yolları üzerindeki bu şehirler ile yapılan ticaretten Osmanlı Beyliği'nin önemli gelir elde ettiği vurgulanmış. Bu da ekonomi alanıyla ilgilidir arkadaşlar. Buraların fethedilmesi mevcut kaynakların Osmanlı Beyliği'ne geçmesi sağladı. Osmanlı Beyliği kurulduğu sırada Anadolu ve Balkanlarda güçlü devletler yoktu. Bu dönemde Osmanlı sınırında bulunan Bizans İmparatorluğu iç karışıklıkla uğraşmaktaydı. Buradaki ifade de arkadaşlar siyasi alanla ilgilidir. Ama burada Osmanlı'nın askeri olarak çok güçlü olduğu ya da e, düzenli orduyu kurduğu vurgulanmadığı için askeri alana bir vurgu söz konusu değil. Burada da sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, beceri temel ünite değerlendirme testi bir soru üç. Orhan Bey döneminde yaşanan bu gelişmelere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş sorumuzda arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin donanma sahibi olarak askeri gücünü arttırdığına demiş. Burada şimdi Karasioğulları Beyliği'ni e, deniz gücünü Osmanlı'ya geçmesi bundan sonraki fetihlere deniz kuvvetlerine yararlanması sağlamış. Tabi Karasioğulları Beyliği'nin alınmasıyla e, Osmanlı Devleti'nin donanma sahibi olarak askeri gücü arttırdığını söyleyebiliriz. Ee, Orhan Bey'in Bizans'ın iç e, sorunlarından çıkar sağladığı Osmanlı Devleti'nin bundan sonraki yeni hedefi Bizans tabii ki de. E, rakipleriyle taht mücadelesine giren Bizans İmparatoru Kantakuzen Orhan Bey'in yardımıyla tahtını korumayı başardı. Karşılığında ise Gelibolu'da küçük bir kale olan Çimpe'yi Türklere verdi. Bu ifade Orhan Bey'in Bizans'ın iç sorunlarından çıkar sağladığını söyleyebiliriz. Osmanlı Rumeli'de toprak sahibi oldu. Tabii bu Gelibolu e, Rumeli'de olduğu için doğrudur. Ama burada Gaza ve Cihat politikası doğrultusunda Karasioğulları Beyliği'ne son verildiği ifadesi yanlıştır. Gaza ve Cihat Türk ve Müslüman bir devletin Müslüman olmayan bir devlete savaşması. Ama burada Karasioğulları Türk Müslüman, Osmanlı Türk Müslüman. Bu da Gaza ve Cihat politikası doğrultusunda olduğunu söyleyemeyiz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru Osmanlı Devleti'nde ekonomik yapı, tarım demiş burada arkadaşlar. Tabloda verilen bilgilere göre Osmanlı ekonomisi ile ilgili yorumlarından hangileri yapılamaz demiş sorumuzda. Çift bozan vergisiyle üretimde süreklilik sağlanmak istenmiştir diyor burada. Halk devlete olan toprakları işleyerek geçimini kazanmış. Çiftçiler toprakları işlemekle yükümlü. Toprağı boş bırakan kişilerden çift bozan vergisi alınmış. Ayrıca çiftçinin ölümüne toprağı kullanma hakkı oğluna devredilmiştir. Burada üretimin devam etmesi, üretime sürekli sağlamak istendiğini gösterir. Halk zamanla toprak mülkiyeti hakkı elde etmiştir. Burada vurgulanmamıştır arkadaşlar. Tımar sistemi devletin gelirlerinde artış sağlanmıştır. Tımar sistemiyle arkadaşlar e, devlete vermesi gereken vergiyi kime veriyorlar arkadaşlar? Bununla asker besliyorlar. Dolayısıyla devletin gelirlerine bir katkı yaptığı söylenemeyeceği için iki ve üçe ulaşamıyoruz ama birinci öncüle ulaşabiliyoruz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.